Evet, öncelikle selamun aleyküm, merhaba arkadaşlar. Benim adım Muhammed. Ee, bugün sizlerle Çağatay diye bir tane baston grafik midir nedir? Öyle bir skin yazıyor. Ee, benden P S D dileniyor. Sonra gidiyor millete yapıyor diyor. Oraya da sonra baston grafik yazıyor. Diyor yok onu ben yaptım, bunu ben yaptım. yüz on dörde yaptığı bannerları gördüm. Tamam mı? Gittim adamlara söyledim. Benim kadar iyi banner yapan var. Güzel yapan var. Bunların hepsini kanıtlayabilirim. Ne bileyim. Ee, ya adamlar güzel yapar, ben bir şey demem. Adam emek versin yapsın, hiçbir şey demem. Helal olsun derim. Ee, bizim şu an bir tane Barış ve Kodumu falan, yani Emre arkadaşlarım var. Ee, onlarla birlikte beraber tasarım yapıyoruz. Ne bileyim, istediğimizi e, kendi kafamıza göre yapıyoruz. Ee, kendimize ait sayfamız var. Sayfada bunun gibi şeyleri paylaşabiliyoruz. Sayfanın linkini aşağıda vereceğim. Zaten burada da görmüşsünüzdür şu anda. Ee, bütün yaptığım tasarımları, logoları falandır filandır. Normal ikonlardır. E, Teams bir iki üç için bannerlardır. E, kalkanlardır falan filan paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, server'ın adını yaz. Şuraya da gaming yaz. Yıldızlar koy. Bitti. E, logoları da paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi Çağatay'a gelelim. Çağatay denen bir tane ibne e, benden P S D dinleniyor. Evet, yorumlara tek tek geçelim. Şöyle bir büyüteyim. Bir dakika. Büyümüyor lan. Ha. Şöyle bir yakınlaştıralım. Şöyle bir tane daha lan. Tamam. Evet abi, P S D lazım acil. Sonra dedim hayır. Çocuğa diyorum ki hayır. Ee, bekle. Heh, tamam. Öyle. Hayır dedim. Ya abi bir tane lütfen. Hayır dedim. Ee, ya abi lütfen please abi P S D lütfen. Hangi seviye? yüz on dokuz, yüz yirmi dört, yüz altı. Bunların hepsinin bannerları var şu an. Ee, hayır dedim. Ben bırakacağım tasarımcılığı dedi. Tamam mı? Sonra bırak dedim. Bana ne dedim. Ee, bırakacağım yapmayı öğrenemedim. Bak kendi diyor burada kanıtı var ya, kendisi diyor. Yapmayı öğrenemedim. Evet. Zaten benim P S D'lerle hiçbir şey yapamazsın. Yaparım. Bak senin P S D'de yaptım. Çok mu güzel sanki amına koyayım dedim. Güzel tabi, Vezir-i Azam yaptım bak. Ya bu değil lan, bu benim bana. Ya sen beni sikersin banner şeyinde. Bak, benim bannerlarım bütün hepsini buraya koydum arkadaşlar. Hepsini yolladım. Tek tek. Bak. Evet. Yaptığı banner. Buyurun gençler. Bununla şu yaptığım Info Gaming'e, yani yüz on ikiye yaptığım banner'ı karşılaştırın. Benim banner buna bin basar. Hatta üç bin basar. Bir şuna bak. Bir de şuna bak.
Şöyle açayım. Yani bir buna bak. Bir de buna bak. Arasındaki fark. Bütün hepsi bana ait şu an. Arka plandır, efekttir, logodur. Bütün hepsi şu an bende. Baston grafiksiz de benden çaldı. Gaming yazısıyla Vezir-i Azam uymuyor zaten gördüğünüz gibi. Gaming'i de zaten oynatmayı bilmiyor. Daha güçlü yapmayı bilmiyor. Ben video çektim. Videolardan yararlanarak yapıyor. Ben size yararlanırsınız diye veriyorum ama çalmak için değil. Ee, buna bak, yüz on ikiye yaptığım P S D'sine atar mısın abi bak. Kendi diyor ya, ben bir şey demedim onun. Bak Rootless'e yüz yirmi ikiye yapmıştım. Şu an e, Ramazan banner yaptım onlara. Değişik yani. Bak bir dakika. Abi siktin abi, yüz on ikinin P S D at ya. Kendi serverıma yapmıştım. yüz on üç. Abi kendime söyleyeceğim şimdi. At yüz on ikinin P S D'sini. Abi P S D veriyordun önceden, şimdi de versene ya. Bir, bir ara bir tane attım, sonra da atmadım. Okuma benziyor. Bir de grafik sadece bana çeker misin? Hayır. Ya abi ver ya. Hayır oğlum, git kendin yap dedim. Ee, nasıl yapacağım? Delirtmeyin insanı diyor. Bak. Ya kendi diyor, ben bir şey demiyorum. Sonra grafik diye geziniyor. Geri zekalı. Grafik yazısını sadece ben yazıyorum. Mal. Milletin herkesi stüdyo, stüdyosu mudur nedir ondan yazıyor. Ne bileyim tasarım yazıyor. Tamam. Ben grafisi kendim yazıyorum. Şu anda grafik yazan yok. Anladın mı? Beleşe konuyor. Ee, abi son bir P S D. Yalvarıyor burada da. Of yaparım yapmazına efekt yok. Bana ne bul dedim. E sen de kodumu Fly'dan alıyorsun sen de dedi. Evet, kodumu Fly'dan almıyorum. Kodumu Fly'dan bir iki logo alıyorum. O da lazım olduğunda. Ee, nasıl diyeyim size arkadaşlar. Bu tasarım işi öyle gelenden gidenden yapa yapa değil. Kendinizi geliştirmeyle olur. Bunların hepsinin kanıtı da bende var. Ha, videoya bakayım da. Ee, geri zekalı. Logo bende de var, iki paket diyor. Geri zekalı aç o zaman göster. Millet e, millete gösteriyorlar logo var falan filan. Videolar, video çekiyorlar. Diyorlar bunu beğen, yorum at falan filan. Anasını satayım. Bay bay dedim. P S D at dedi. Yok dedim. Sikerim amına. P S D at. K K K K K K K. Bak. Aa, senin amacın ne dedi. Amına koyduğum götü. Bak. Sonra da küfür ediyor. Bak bak. P S D dilenirken küfür ediyor. Amına koyduğum götü. Ee, seni Calaha kodumu fly'dan. Ne yazmış? Anlamadım ben de. Bir dakika gençler bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Dedim. Bir dakika hemen devam edelim. Çağatay. Gel lan sana P S, P S D atacağım. Hadi bakalım. Fake atalım şu pezevenge.
Bir dakika. Evet gençler, geldim. Ee, hala cevap vermedi. Nedense anlamadım. Zaten Facebook kapatmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Çağatay benden P Ps'de dilenen veletin tekidir. Ee, sonra da gelip bana dileniyor. Diyor yok sen kodumu Fly'dan alıyorsun falan filan. Emre tasarımcılığı bıraktı. Emre tasarım yapmıyor. Benim T S'mde bulabilirsiniz Emre'yi. Fakat e, Emre'yi bulmanız imkansız gibi bir şey. Ee, nasıl diyeyim size? Emre sadece muhabbete geliyor. Barış derseniz Barış da ilgilenmiyor. Ee, isteklerinizi sadece şu an bana bildirebilirsiniz. Ee, yani şu an neredeyse çoğu şeyle ben ilgileniyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ee, geliştikçe, geliştikçe geliştireceğim. Ee, aşağıda yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.